Bozüyük Belediyesi'ne bu güzel etkinlik için teşekkür ederiz. İlçemizin çocuklarını bir araya getirdiler. E, bu güzel buluşmaya çok fazla öğrencimiz katıldı. E, çocukların bu yoğun ilgisi bizi çok mutlu etti. Çok teşekkür ederiz bu etkinlik için.
Belediyemize bu etkinliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız için güzel bir etkinlik oldu. yirmi üç Nisan'a özel. Güzel, eğlenceli. Her şey için çok teşekkürler.
Belediyemizin düzenlemiş olduğu etkinlikten çok memnun kaldık. Çocuklarımız için ve yirmi üç Nisan öncesi böyle bir etkinliğin olmasından dolayı teşekkür ederiz.
Yarışma çok güzeldi. Arkadaşlarımla çok eğlendik. Çok güzeldi.
Mutlu belediyecilik, mutlu aileler, mutlu çocuklar.